Bir hafta kadar falan video atamadım. Bu yüzden özür dilerim. Ee, ve şimdi bir tane config videosu, config atacağım. Arkadaşlar bundan sonra diyeceklerim önemli. Bunları lütfen iyi dinleyin. Arkadaşlar e, kanalımda artık e, oyun videosu da çekmeye kar- karar verdim. Oyun tanıtımları, sonra e, program tanıtımlarıdır, oyun tanıtımlarıdır. Bu tür videoları da çekeceğim. Oyun serileri olabilir, Minecraft falan. Bu tür videoları da çekeceğim. Bu V P N'de paylaşacağım. Yine arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Kanalımın ismini değiştireyim mi diye e, şey yapacağım. Kanalımın ismini değiştireyim mi yoksa değiştirmeyeyim mi? Hani kanal değişecek ya, böyle değişik içeriklerde gelecek ya, tek V P N olmasında kanalımızın ismini değiştirelim mi? Şimdi karar vermedim kanalımın ismini ama arkadaşlar eğer buna oyun videosu gelmesini istiyorsanız veya oyun videosu gelmesini istiyorsanız, kanalımda ismini değiştirmek, değiştirmemi istiyorsanız yorumlara lütfen evet yazın arkadaşlar. Değiştirelim, evet, bir şeyler yazın arkadaşlar yoruma, evet veya hayır olarak iki şık vereyim. Evet veya hayır yazın arkadaşlar. Sizin isteklerinize göre kanalın ismini değiştireceğim ee, veya da oyun videolar çekeceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim uzatmadan. A P N ayarlarımızı yapalım. Ayarlar, diğer ağlar, mobil ağlar, erişim noktası adları. Şöyle Open V P N diye açmıştım ben arkadaşlar. İsim Open V P N, A P N M M S. Evet, şimdi Open V P N'mize gelelim. Burada arkadaşlar şu kenarda bir seçenekler tuşu var. Seçenekler, import, import profile from S D card, download. Burada Z P N Open V P N size vereceğim dosya bu tek arkadaşlar, üzgünüm ya, biraz yeni geldim işte köyden. Hemen bağlanalım, connect diyelim. Şunu da mobil veri açalım. Tamam. Bağlansın. Evet. Gördüğünüz gibi bağlandı arkadaşlar.